Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle inanılmaz bir konuyu ele alacağız. Şimdi sadece birkaç yıl önce birçok insanın hayal bile edemeyeceği bir teknoloji olan yapay zeka hayatımıza girdi. Ve şimdi bu teknolojinin en son ve en büyük sürümü olan ChatGPT ve GPT-4 herkesin dikkatini çekiyor. Sadece düşünsenize, bilgisayarlar artık insanlar gibi düşünebiliyorlar. Ve ChatGPT ve GPT-4 bu teknolojinin en son ve en büyük örnekleri. Peki ChatGPT ve GPT-4 nedir ve neler yapabilirler? ChatGPT, yapay zeka araştırmasında kullanılan bir dizi algoritmadan oluşan bir modeldir. Bu model, doğal dil işleme alanında büyük bir atılım sağlıyor ve insanlarla makine arasındaki iletişimi daha da geliştiriyor. Ayrıca GPT-4, dil işleme alanında yeni bir çağ başlatıyor ve gerçekten akıllı makinelere doğru bir adım atıyor. VoiceOver, ChatGPT ve GPT-4 işletmeler, araştırmacılar, yazarlar, öğrenciler ve hatta sanatçılar için çok faydalıdır. Bu teknoloji, doğal dil işleme, metin oluşturma, çeviri, yaratıcı yazma ve hatta sanat üretimi gibi birçok alanda kullanılabilir. Düşünsenize, sadece birkaç tıklama ile dünya çapındaki bir dizi bilgiye erişebilir, kendi metinlerinizi oluşturabilir ve hatta kendi sanatınızı yaratabilirsiniz. Bu gerçekten de inanılmaz. VoiceOver ve hepsinden önemlisi, ChatGPT ve GPT-4 geleceğin teknolojisini temsil ediyor. Bu teknolojinin gelişmesiyle daha da fazla keşifler yapabileceğiz, daha da fazla işlevselliği keşfedebileceğiz ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirebileceğiz. Yani arkadaşlar, ChatGPT ve GPT-4 ile geleceği keşfedin ve benim de bu teknolojiye hayranlık duyduğumu söylemek istiyorum. Çünkü ChatGPT ve GPT-4 gerçekten de büyük bir atılım sağlıyor ve insanlığın gelişimi için önemli bir adım oluşturuyor.